Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizlerin de sarkan bir göbeğiniz varsa ve kilolarınızdan çok rahatsızsanız lütfen bugün anlatacağım videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü sizleri on beş gün içerisinde yaklaşık on kilo vermenizi sağlayacak bu muhteşem tarifimizi hemen yapımını anlatmak istiyorum. Bir su bardağı kadar nohuta ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir su bardağı nohutumuzu bir tenceremiz olabilir, bir tane büyükçe bir cezvemiz olabilir, İçerisine aktarıyoruz arkadaşlar. E, nohut gerçekten protein oranı ve lif oranı çok yüksek olduğu için kilo verme sürecimizde bizlere destekleyici olacaktır. Lütfen kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Şimdi ise üzerine iki su bardağı kadar su ekleyeceğiz. Eğer sizler beni Selda Ateş Instagram hesabımdan da takip ed-, eder, ederseniz arkadaşlar, oradan da çok güzel Reels videoları paylaşarak çok güzel tarifler veriyorum. Bana oradan da desteklerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Ben şimdi gördüğünüz gibi biraz küçük geldi tencerem. Öncelikle tenceremizi hemen bir değiştirelim arkadaşlar. Ee, içerisinde kullanacağımız farklı malzemeler de var çünkü. Büyükçe bir tencereye geçiyorum şimdi. İçerisine bir tane limonu karbonatla güzelce yıkadım. Ve dilimler halinde kabukları ile birlikte keseceğim arkadaşlar. Çünkü limon kabukları ile birlikte kullanıldığında etkisi on kat artıyor arkadaşlar. Harika bir antioksidan özelliği vardır ve ödem atıcı etkiye sahiptir. Aynı zamanda yağ yakımımızı hızlandırıcı etkiye sahiptir. Limonumuzu güzelce kestim ve tenceremin içerisine gördüğünüz gibi aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi içerisine kullanacağımız bir diğer malzeme ise zencefil olacak arkadaşlar. Zencefili ben burada toz kullanacağım. Sizler taze zencefil de kullanabilirsiniz. Yaklaşık yarım tatlı kaşığı kadar toz zencefili ben suyumun içerisine aktarıyorum. Sizler kullanacaksanız bir serçe parmağınızın ucu kadar taze zencefil de koyabilirsiniz. Yine aynı ölçüde tarçın ekliyorum arkadaşlar. Ve bu, bu tenceremi ocağıma alarak yaklaşık on beş dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Bu arada oğlum geldi. Şimdi onu da görmüşsünüzdür zaten. Hemen ocağımıza alalım ve kaynatalım. Öncesinde içerisine üç su bardağı kadar daha su ekliyorum. Yani içerisine beş su bardağı su ekledim arkadaşlar. Ve içerisine bir su bardağı nohut ekledik. Bir tane limonu kestik. Bir yarım çay kaşığı, yarım tatlı kaşığı zencefil, yarım tatlı kaşığı tarçın ekliyoruz. Şimdi hepsini birlikte ocağa alıyoruz ve on beş dakika boyunca kaynama işlemine bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaynadı. Benim suyum artık hazır hale geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu nasıl kullanacağız sizlere hemen bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle tamamını süzün. Ben soğuduktan sonra tamamını süzdüm zaten. Sizler e, bekleyin soğusun ve tamamını süzün arkadaşlar. Ilık soğuk içmeniz hiç fark etmez. Günde bir defa bir bardak içeceksiniz arkadaşlar. Aç karnına içmeniz çok önemli. Günde bir defa aç karnına içmeniz çok önemli. Gün içerisinde edeceğiniz ilk öğünden önce aç karnına bunu tüketin. Ramazan'da da kullanabilirsiniz. Kalanını buzdolabında saklayın arkadaşlar ve beş gün boyunca bunu bu şekilde tüketmeye devam edin. Ardından yine iki defa daha hazırlayın. beşer günlük ve on beş gün boyunca içimine devam edin. Kısa sürede on kiloya veda edeceğiniz bu karışımı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.